Ey mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Mevlam. Ramazan vesilesiyle dünyevi fitnelerden kurtulmayı, Ramazan'da bize sunulan altın fırsatları gereğince değerlendirmeyi, vahiy ile muhasebe ve murakabe yapmayı, oruçla kendimizi tutmayı, gece kıyamında teravihle yeniden dirilmeyi, katında nefsimizi kötülüklerden arındırmayı, fıtır sadakasıyla fıtratımız üzerindeki küfür tohumlarını kaldırmayı, bu itikafla hayatımızı sana adamayı bize yeniden öğret ya Rabbi. Allah'ım, takdir senindir. Sen ki imkansızı mümkün kılansın. Darda koyma bizi. Dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle bizi. Amin.